Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Beşiktaş Erzurumspor maçına arkadaşlar tepki vereceğiz. Babam yanımda yine. Bu arada maç da başladı, hatta 35. saniyedeyiz. Baba, sence bu maç kaç kaç biter?
Sergen Yalçın'ın kadrosu Hüseyin Çimşir'in 11'ine baktığımızda Farnolle, Obertan,
Beşiktaş alır diyorum maç ama 2-0 alır Beşiktaş.
2-0 alır Beşiktaş diyorsun.
Hasan Hatipoğlu kalede, Ömer Şişmanoğlu, Novikovas, İbrahim Akdağ,
Ben de aynı mantıkla gideceğim. Beşiktaş evinde oynuyor. Erzurumspor'da böyle gidişatı kötü. O yüzden ben de Beşiktaş bu maçı böyle bir 3-1 alır gibime geliyor.
Murat Uçar, İrfan Çelik, Ricardo Gomez.
Biz de maçı babamla beraber tepki vereceğiz. Tabii Beşiktaş kaybederse bizim için daha iyi olur.
Kulüplerde şans bekleyen isimler.
Yani şu an Beşiktaş daha avantajlı. Çünkü rakipleri puan kaybetti.
Montero gibi oyuncular.
Bu maçı alması lazım.
Evet, rakipleri puan kaybetti. Beşiktaş bu maçı alırsa onun için çok iyi olacak. Tabii biz Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ın kaybetmesi bizim işimize gelir.
Kulübede. Şu an topu havalandırıyor.
Neyse, izliyoruz.
Taç Beşiktaş'ın.
Güzel maç olsun.
Aynen, güzel maç olsun. Zevkli bir maç olsun.
Devam edecekti.
Kademeden için şimdi Wellington.
Top çekmeyecekti. Adama doğru çektim çünkü sen adam yaklaşıyormuş.
Ersin istediği gibi uzaklaştıramadı.
Oo, kale boş.
Obertan Ersin.
Oo.
Oo.
Kısa kaldı Ersin'in topu.
Kale boştu ama çok yavaş vurdu.
Obertan kaleyi düşündü.
Ersin çok büyük bir hata yaptı cidden.
Çok büyük hata yaptı.
Top Ersin'in kucağına geliyor.
Ama şutu atan Erzurumlu oyuncu da büyük hata yaptı.
Az önce tehlike oluşturdu konuk ekip.
İki büyük hata izledik.
Şimdi N'Koudou. Beşiktaş atakta. Pas gelmiyor. Ayak koydu Joseph. Mensah. Ceza Mensah Ferkaç'ı ceza sahası içi.
Oo! Oo!
Aboubakar dışarı çıkıyor.
Aa!
Korner.
Gol zannettim.
Çok önemli bir fırsat. Maçtaki en net pozisyon.
Gol zannettim.
Vincent Aboubakar
18. dakika.
Gol zannettim.
bir anda hareketlendi.
Burada
Avantaja bak ama.
Golle burun buruna.
Avantaj ama.
bu arada offside var mı? Offside var.
Var. Offside de var.
Yani Aboubakar'a top geldiğinde offside var.
Ekip Farnolle korner.
Ama
Kaleciyle karşı karşıya ama offside var ama hakem korneri verdi.
Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direkte Obertan.
Anlamadık gitti yani.
inanılmaz.
Net offside. Offside'ı vermiyor hakem. Korneri verdi.
Üst üste ikinci köşe vuruşu.
İnanılmaz.
Yine savunma dikkatli Erzurumspor'da. Novikovas çıkamadı konuk ekip.
Oo, hata.
N'Koudou.
Oo.
N'Koudou yaptı ortayı, gol şansı ama ne Aboubakar ne de Wellington topa dokunabiliyor.
Oo. Oo.
İki adam boş kale atamadı. İki adam Beşiktaşlı.
Aboubakar ve Wellington.
İki oyuncu da topa dokunamadı.
Bomboş. Kaleci ön direkte kaldı. Komple boş kale.
Bu arada Wellington dokunsaymış offside'miş.
Uzak noktaya etkili bir top N'Koudou'dan.
N'Koudou çok şık bir çalım attı. İçeriye çok güzel bir orta da açtı. Ama Aboubakar ve Wellington dokunamadı.
Kale vuruşuyla başlayacak oyun.
İkisi de hamle yaptı ama dokunamadı. Bomboş kale.
Bu arada Wellington dokunsaydı offside'dı. Onu da söyleyeyim.
Ersin yine istediği gibi uzaklaştıramadı topu. Donald'dan pas.
Ersin'den yine büyük hata.
Gomez. Ricardo Gomez'in şutu.
Oo! Boş kale.
Ersin ikinci pozisyon
Aa!
Aa!
bulamıyor. Gole yaklaştı Erzurumspor.
Ömer Şişmanoğlu.
Ömer Şişmanoğlu mu?
Yine kısa kalan bir top.
Ersin'den yine kısa bir top.
Gomez'in şutu. Ersin topu çıkardı.
Burada şut atan bilmiyorum.
Devamında Ömer kaleci olmadı.
Bir şut Ersin kurtardı.
İşte yaşanan an.
Ömer Şişmanoğlu şöyle söyleyeyim size.
Önüne düştü.
Penaltı noktasından vurup taca gönderdi. O kadar kötü vurdu yani. Biz de burada bir an heyecanlandık. Arkadaşlar artık dakika 45 ve 4.
Mensah. Necip. Necip Uysal. Onun ortası.
hakem 2 dakika uzatma verdi.
Sekti top savunmadan Abubakar'ın pası Mensah'tan önce Osman.
Bu arada çok tehlikeli bir pozisyon, Beşiktaş bir şut.
Atak devam ediyor. Mensah şutunu çekti.
Kaleci.
Farnolle.
Kaleci Farnolle.
İlk yarının sonlarında etkili geldi Beşiktaş.
Dakika 45 artı 2 verildi ve bu arada el var mı?
Hasan'dan sekti top.
Aa, sanki
İşte o an, o pozisyon.
Yok. Görmüyorum.
Beşiktaş el beklentisi yaşadı ceza sahasında ama pozisyonu
Ömer. Riskli bir pas Ömer'den. Hasan döndü kalecisine.
tam anlayamadık. Yani kafa vurmak için yere atladı Erzurumlu oyuncu ve top yerden sekip sanırım suratına çarpıyor.
Abubakar'ın presi. Farnolle.
Bilmiyorum. Erzurum ilk yarıyı beraberlikle kapatmak istiyor. Çok belli.
İbrahim. Mitchell Donald.
Sadece top yapıyor şu an. Pas yapıyor daha doğrusu.
Osman. Savunmada paslaşmalar ve ilk yarı bitti.
Evet. Evet arkadaşlar.
Vodafone Park'ta ilk yarıda
Beşiktaş Erzurum maçının ilk yarısı bitti. İlk yarıda iki takımın da atakları vardı. Ve iki takım da dediğim gibi çok top kaybı yapıyorlar. İnanılmaz top kaybı var ikinci yarı, ilk yarı. Sence baba?
Yani Erzurum'un iki net pozisyonu var en az. Beşiktaş'ın da 3-4 pozisyonu var. Yani her iki takımda dediğin gibi top kayıpları var.
Eşit. Evet.
Yani maç bir oraya bir oraya gidiyor. Ama Beşiktaş'ın baskın bir oyunu var yani bu arada.
Yani aynen Beşiktaş daha iyi tabii ki de bir tık olmak üzere. Ama iki takım da yani hangi takım gol atsa şaşırmam ben. İki takım da atabilecek düzeyde oynuyor şu an. Neyse ilk yarı 0-0 bitti arkadaşlar. İkinci yarı güzel zevkli bir karşılaşma istiyoruz. Yani bol gollü olsun böyle. Bizim adımıza da güzel bir seyir keyfi olsun. İkinci yarı tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. İkinci yarının başında biz de videoya girerken Beşiktaş önemli bir yerden serbest vuruş şansı yakaladı.
Okude'ye hareket. Okude.
İkinci yarı başladı.
Meler.
Umarım ilk yarıda da söylediğimiz gibi ikinci yarı böyle seyir zevki güzel bir karşılaşma yapar ikinci yarıda.
Ghezzal topun başındaki isim.
Ağzım dilim dolandı, kusura bakmayın.
Dakika 47.
Şimdi Beşiktaş tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak. Ghezzal'la sanırım. Vallahi içeri ana baba günü.
Savunmada ilk top da geldi.
Herkes var. Bakalım önemli bir atak olacak mı?
Vida ile birlikte Erzurumspor'da tek kişilik baraj.
Biraz sesini açayım. Bakıyoruz.
İşaret verildi. Ghezzal serbest vuruşu kullandı.
Oo!
Kafa vuruşu. Top dışarı çıktı.
Abubakar kafayı vurdu ve top dışarı çıktı.
Vincent Aboubakar. İbrahim'den pas.
Gomez'e. Ricardo Gomez attı çalımını.
Oo!
Son anda Joseph oraya girdi. Joseph yerde, serbest vuruş. Joseph'ten çok çok kritik bir hamle.
Beşiktaş, özür diliyorum.
Ricardo Gomez sıyrıldı.
Erzurum inanılmaz büyük bir fırsatı kaçırdı.
Ceza sahasına girmek üzereydi. Joseph'ten çok önemli bir hamle geldi.
Burada Wellington müdahale edemedi.
Wellington sıyrıldı.
Josef de Souza, yani şöyle söyleyebilirim.
Sonrasında Joseph topu çalan isim oldu.
Ama faul yok.
Yok, yok faul.
Taç Beşiktaş'ın.
İnanılmaz.
Kendi ayağını çime takıp düşüyor.
Necip.
Dakika 48 ama
Abubakar. Bir kez daha Necip.
Abi
burada Erzurum'un çok büyük bir hakkı yendi.
Necip. Onun ortası kale sahasına. Osman.
Çünkü top arkada Erzurum'un oyuncuya gidiyor.
oyuncuya gitti. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı.
Evet.
Şimdi Obertan.
Yani şunu söyleyebilirim.
Biraz kısa kaldı bu top.
Erzurum'un inanılmaz bir hakkı yenildi burada.
Raşit Gezal topu kazandırıyor takımını. Ghezzal.
Orada Josef de Souza topu alıyor, kendini yere bırakıyor.
İki oyuncu karşısında.
Garip.
Raşit Ghezzal. Pası Mensah'a. Bernard Mensah. Derin oynadı, Necip'le oynadı. Necip yerde kaldı, Necip Uysal. Karşılaşmanın hakemi penaltı diyor.
Penaltı.
Halil Umut Meler beyaz noktayı gösteriyor.
Penaltı.
Necip Uysal yerde, karar penaltı.
Beşiktaş
Mensah derin oynadı, Necip'le oynadı.
Penaltı kazanıyor.
penaltı kazandı.
Necip ceza sahasına girdi, yerde kaldı.
Tabii tekrarını göreceğiz.
Karar penaltı.
Tabii de tekrarına bakacağız babamla beraber daha somut bir yorum için. Burada Mensah'tan güzel arapası.
İşte o pozisyon.
Aynen penaltı. Bir daha bakıyorum.
Necip Uysal yerde. Penaltı kazanıyor.
Evet, penaltı. Penaltı noktasına Abubakar geçti.
Son 4 maçta 5 gol kaydetti.
Biliyorsunuz ki Alanya maçında Abubakar penaltı golü attı.
Kamerunlu Yıldız. Ligde 6 golü var.
Ve sol altta Abubakar'ın hiç kaçan golü yok. Bakalım Abubakar mı galip gelecek yoksa Farnolle mü?
Farnolle kalesinde. Abubakar topun başında.
Bu arada VAR'la hiç iletişime bile gerilmedi.
Önemli bir an.
Yani net penaltı olduğundan dolayıdır herhalde.
Öne geçme şansı Beşiktaş için.
Belki de konuşmuşlardır. Biz ekranda görmedik. Evet.
59. dakikaya girdik Vodafone Park'ta.
Hakem son uyarılarını yapıyor oyunculara.
Oyuncular uyardı Halil Umut Meler.
İşaret verildi.
İşaret verildi. Abubakar geldi. Abubakar attı.
Ve gol.
Abubakar ve gol. Golleri sıralamaya devam ediyor Kamerunlu Yıldız.
1-0 Beşiktaş önde.
Bu ortadan attı.
Bu arada Abubakar demişim, özür diliyorum.
Penaltıdan attı. Beşiktaş'ı Fenerbahçe'nin öne geçirdi.
Farnolle kurtarabilirdi.
Vincent Aboubakar.
Ortaya attı Abubakar değil mi?
59.
Abubakar'ın penaltı vuruşunu gördün mü sen?
dakikada Abubakar'ın golüyle
Sağ tarafın ortalama atıyordu.
Evet.
İkisi oradan, ikisi soldaydı.
Bunu da öyle attı.
öne geçiyor Beşiktaş.
Sağ tarafta, evet.
Çok konsantreydi.
Abubakar sanırım böyle sağ ortaya attı yine.
Vuruşunu yaptı, golünü attı.
Evet.
Abubakar
Burada daha iyi gözükür. Aynen. Orta sağ karışımı bir yer. Yani çok sağda değil, çok ortada değil. Çok güzel bir yere.
golünü vuruyor.
Güzel bir penaltı golü.
Bu sezon ligdeki 7.
Beşiktaş Erzurum karşısında 1-0 önde.
golünü atıyor Abubakar. Kontratak şansı.
Oo!
Abubakar'dan Mensah'a.
Bomboş.
Mensah gidiyor. Bernard Mensah. Çok önemli bir şans.
Bence gol.
Pasını çıkardı Nkoudou.
Gol.
N'Koudou!
Bomboştu zaten, pozisyonun başlangıcında gol olacağı çok belliydi.
Dakika 63, 2-0. 5 dakikada 2 gol Beşiktaş'tan.
Çünkü Mensah çok hızlı bir oyuncu. N'Koudou da hızlı bir oyuncu. İkisi de sağ soldan koşu yaptı ve Mensah'ın pası N'Koudou'nun boş kaleye golü.
63'te geldi gol. Fark 2'ye çıktı. Müthiş kontratak. Golün adı N'Koudou.
Çok güzel bir kontra ataktan gol attı Beşiktaş.
Bu sezon Süper Lig'deki ilk golünü atıyor.
Ama Erzurum'un burada bir hatası var bence.
Kevin N'Koudou.
Direkt toplu takımın hatası var.
Hata başlatan Vincent Aboubakar.
Çok ileridelerdi. İnanılmaz ileridelerdi.
Mensah'ı gördü.
Yani şöyle söyleyeyim, Aboubakar hata başlattığında iki defans da orta sahanın daha ilerisindeydi.
Mensah böyle hareketlendi. Topu böyle taşıdı. Mensah pasını çıkardı.
Burada da Mensah'ın koşusu ve N'Koudou'nun boş kaleye dokunuşu ve Beşiktaş 2-0 önde.
Ahmet N'Koudou'ya. N'Koudou'nun golü 2 oldu. Vodafone Park'ta skor Sal ön direğe gönderdi. Obertan'ın müdahalesi.
Yani bir şey diyeyim mi? Bu iki adam oynasaymış var ya.
Bir kez daha Ghezzal. Yine geldi orta. Vida!
Oo!
Oo.
Vida! Vida!
Süper bir gol.
Mükemmel bir gol.
Domagoj Vida'dan çok klas dokunuş.
Süper bir gol.
Harika gol.
Mükemmel bir gol.
Bu sezon ilk golünü attı o da.
Yani bu golü izlemenizi tavsiye ederim.
Domagoj Vida.
Mükemmel bir gol attı Vida. Offside yok sanırım.
Yok.
Ona bakarız ama Vida çok güzel bir, nasıl söyleyeyim gol ise, zıplayarak havada topuk golü vurdu.
Arka arkaya buldu. 10 dakika içinde buldu Beşiktaş. Büyük bir sevinç.
Tekrardan golü izleyeceğiz burada.
Rakiplerinin mağlup olduğu haftada 3-0 önde Beşiktaş.
Offside yok. Çok güzel atmış be.
Çok güzel attı. Çok güzel.
Mükemmel gol ya. Havadayken topuk golü attı.
Ghezzal onun ortası. Harika bir gol dokunuşu.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani
Ligimizdeki forvetler bu golü atamaz. Defans bir oyuncunun bu golü atması mükemmel yani.
İbrahimovic vari bir dokunuş. Domagoj Vida'dan.
Süper bir gol.
bence sezonun en güzel golü ve bir numarası.
Olabilir. Eğer daha sezon bitmedi ama yani bu haftanın en iyi golü.
Harika bir bitiricilik.
Şu anlık bu haftanın en iyi golü.
En iyi golü.
Domagoj Vida.
Yani kendi bile şu an gülüyor, inanamıyor ya nasıl o gol attığına.
Nasıl attım diyor yani, süper gol. Beşiktaş 3-0 önde.
N'Koudou. Rıdvan'dan pas.
Oyununda.
Aboubakar. Bir kez daha Rıdvan. Bu ikilinin paslaşması devam etti. Ceza sahası içi.
Aha!
Atiba çıkardı. Aboubakar
Gol!
4.
<laughs>
gol! Gol sağlar Dolmabahçe'de.
4 oldu, 4.
4 oldu, 4.
Beşiktaş şov yapıyor.
Ve golün 10 saniye mi oldu?
Bir anda skor 4-0 oldu.
20 saniyede 2 gol.
20 saniyede 2 gol.
Sergen Yalçın da öğrencileri 4-0 önde. Hazırlanış bakımından muazzam bir gol.
Aboubakar attı.
Nakış gibi işlediler pozisyonu, nakış.
Evet.
Aboubakar'ın ikinci golü sanırım. Değil mi?
Evet.
2 Aboubakar attı. Bir Vida attı.
Rozier cezalı tribünde.
Bir de bilmiyorum.
Golün sevincini onunla yaşıyor Vincent Aboubakar.
4-0 oldu.
Bir kez daha Oğuzhan Özyakup ortasını yaptı. Larin vuramıyor.
Aa!
Vuramadı Larin.
Larin inanılmaz bir gol kaçırdı.
Emrah.
Yani Beşiktaş
Emrah'ı gördün mü?
Beşiktaş 5. gole çok yaklaştı. Arkadaşlar dakika şu an 90 ve artı 3 verildi.
Wellington ayak koydu. Top yine Kanat'ta. Pası Emrah'a.
Bu arada Erzurum'un çok büyük bir hata var.
Emrah. Emrah bekledi. Wellington beklemedi. Müdahale yaptı Wellington.
Emrah topu kaptırdı.
Sonrasında kaleci Ersin.
Uzak ara Beşiktaş şu an galibiyete yakın taraf.
Necip.
4-0'lık güzel bir skor elde etti Beşiktaş.
Topu havalandırdı Necip.
Goller de güzel.
Larin.
Özellikle Vida'nın golü.
Kyle Larin.
Çok şık bir gol attı.
Osman hemen yanında. Larin. Osman.
Evet, korneri Beşiktaş kullanacak.
Top dışarıda, korner.
Artık maç bitmesine 1,5-2 dakika kaldı. Dediğim gibi tekrardan Beşiktaş uzak ara galibiyete yakın ve çok iyi olur Beşiktaş için bu arada. Çünkü Alanya yenildi, Fenerbahçe yenildi ve Galatasaray yenildi.
90+2.
Spikerin dediği gibi 12 puanlık bir maç bu.
Oğuzhan.
Beşiktaş'ta
Zirveye biraz daha yaklaşıyor.
zirveye yaklaşıyor. Şampiyonluk için güzel bir
4-0'a rağmen kalabalık geldi yine Beşiktaş.
Umutlanıyor.
galibiyet olacak onlar için.
Oğuzhan. 12 puanlık maç Beşiktaş'ın.
Evet.
Çok çok önemli bir galibiyet alıyor Beşiktaş Vodafone Park'ta.
Maç bitti. 4-0 Beşiktaş kazanıyor farklı bir galibiyetle. Goller çok güzeldi. Özellikle Vida'nın golü tekrardan söylemek istiyorum. Erzurum'da ilk yarı atakları vardı ama ikinci yarı Erzurum oyundan düştü. Özellikle ikinci golü yedikten sonra çok düştü. Beşiktaş hak etti. Biz zaten biliyorduk Beşiktaş'ın kazanacağını. Ben zaten 3-1'lik bir skor söylemiştim babamla. 2-0'lık bir skor söylemişti. Yani bugün Beşiktaş'ın kazanacağı çok rahattı ve Beşiktaş'ın çok önemli bir maçtı. Fenerbahçe, Galatasaray ve Alanya kaybetmişti bu maç bu hafta. Beşiktaş şampiyonluk yolunda ilerlemeye devam ediyor. Maçla ilgili görüşlerim var mı baba?
Yok, Beşiktaş açısından iyi. Beşiktaş taraftarı için çok iyi.
Evet.
Bu hafta bizim için çok kötü bir haftaydı. Bu hafta kazanan Beşiktaş oldu.
Umarım arkadaşlar videomuz hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse Beşiktaşlardan güzel bir like patlaması bekliyoruz. Abone değilseniz de aşağıdaki tuşlara basarak abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.